Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandan beri habire harita değiştiriyorum. Onu siliyoruz, onu yapıyoruz, onu siliyoruz, onu yapıyoruz. Yani bir düzen tutturamadık. Ee, çünkü istediğim bir haritalar yoktu. Ee, bu haritanın e, görsellik olarak, grafik olarak çok güzel. Niye derseniz e, şöyle bir şey göstereyim. Grafik iyi oldukça e, oynama isteği daha çok oluyor oyunlarda. Şöyle e, bir haritaya geçtik. Haritanın boyutu bu. İsmini yazacağım açıklama kısmına. Şu şekilde. Şöyle bir çiftliğimiz var. Çiftliğimizi filan hepsini göstereceğim. E, çiftlikte bir tane biçer döveri verdi bundan. E, aynısı Massey Ferguson'un. E, bir tane e, neydi? Case traktör yüz kırk, yüz yirmi beygir mi? Yok, iki yüz beş beygir. Bir de Valtra vardı. E, holder makinesi, hepsini sattım ben. Ne varsa. E, Farming Simulator'da hani hilesiz para kazanmak nasıl olur? E, en çok para tutan ürünler soya fasulyesi, e, kona, ay çekirdeği, bir de e, yağ çekirdeği. Bunlar çok para tutuyor. Şimdi hazır ürünler var. E, satın alırsınız. İki tane biçer kiralarsınız. O ürünleri habire biçer biçer onu satar, onu alırsanız para çabukça kazanırsınız. E, ben de o şekilde başladım şu an. E, şu gördüğünüz tarlayı kiraladım. Yani kirayı satın aldım. Mahsulünü aldıktan sonra geri satacağım. E, bu şekilde e, en kötü yüz yüz elli bin euro bir mahsul kaza-, para kazanırız. Bakalım şimdi deneyeceğiz. E, ne kadar kazanacağımıza. Şu an yirmi üç bin euro paramız kaldı. Ya, ekipmanımız yok. E, holder makineleri, e, ekim makineleri ufaktı. Onları sat. Gördüğünüz grafiklerden devam edebilirsiniz. Şunu ben şöyle hmm, işçiye vereyim. Bu biçer döveri satın aldık. E, yok, biçer bir döver bizimdi zaten. E, Massey Ferguson beş bin yedi yüz on üç en çok sevdiğim traktörlerden birisi. Bunu satın aldım. Şu romoku aldık. İçerideki mahsullerimiz var. Bunları satacağız. İkinci bir traktörümüzde e, altı bin altı yüz on altı aldık. E, Romok e, çiftliğimizde vardı. Devam ettik. Bir de yedi bin yedi yüz yirmi altı arkasındaki Romok kiralık. Şu biçer de kiralık. Hani mahsulleri para kazanmak için habire devir daim yapmamız lazım. Borcumuz da var. Şu tarla bizimdi. Ee, şurada bir on yedi dönüm vardı. Onu sattım. Bir de otuzuncu tarlayı sattık ama bunu alacağız. Borcumuz da var. beş yüz bin euroda bir kredi kullandık. Ee, niye kullandık? Şu tarlaya, tarlayı aldık. Şu gördüğümüz yedi numaralı tarla kaç para? dört yüz otuz sekiz bin euro. Buradan en kötü yüz elli bin kazanırsak ondan sonra şurada var. Bunlar beşinci tarla. Ona devam edeceğiz. Mahsulleri bayağı iyi verim verdiği için.
Şunu yükledik. Şimdi bunu satacağız arkadaşlar. Nereye gitmemiz lazım? En çok bu neydi bizim mahsul? Kona. Şurası en çok parayı veriyor. Yok şura. Ekme makinesi alacağız. Bir tane mikser alacağız. Onunla devam edeceğiz. Harita güzel. E, grafikler güzel. Bu haritayla oynayabilirsiniz. Zaten e, en çok sevdiğim yanı da hayvancılık işi yapacağım için hayvanların merası çok büyük. Ondan dolayı e, da e, bazen grafik hataları oluyor. E, ister istemez bilgisayarda kasılmalar falan oluyor. Grafikleri yükseğe aldığım için ondan dolayı bir tık düşürsem e, daha güzel olur. Kasma falan olmaz ama en yüksekte devam edelim dedim. Biraz da ayarlarını yaptım. E, şu an sıkıntı yok. Güzel. E, şu ürünlerimizi bir satalım. Mahsulleri satalım. Ne kadar şey kalacak. Ondan sonra e, hayvan alacağız biraz. İnek. E, otlarını ilk bölümde mecburen satın alacağız. Neresiydi? Şura değil, şurası. Ha, şu yeşil yer. Şöyle gidelim. Zaten evdeki mahsulleri satarsak e, ekipman malzememizi karşılarız. Şu an ne kadar para ettiği de işareti kaldıralım. on üç bin euro bir hasılat yaptık. on beş ton şeyimiz vardı. Doğru. Şimdi diğer mahsulleri getireceğiz. Onları da satacağız. Bir elli altmış bin euro yaparsak ee, malzememiz zor şey yapar. Hangi?
Evet arkadaşlar. Şuradan çıkarsak tamam. Şöyle traktörlerimiz de burada. Evet arkadaşlar. Şu an e, takip moduna veriyorum. Hatta şu aradan bir çıkarsak. E, bununla başka tarla alacağız. Artık ekip biçeceğiz. Hem hayvancılık işi. Şu an e, biçerimiz bir tane. İleride bir tane traktör alacağız. E, bakalım. E, ne Holland veya John Deere düşünüyorum. Onlardan birini alacağız. Ya da Massey Ferguson beş bin dört yüz otuz alabiliriz. E, onunla devam edeceğiz. Şu an balya yapmaya devam ediyorum. Öndeki traktör e, toplama yapıyor. Biz de balya yapıyoruz. Hem daha az çıkıyor. E, yani işimiz çabuk bitmiş oluyor. Şu büyük biçer döver zaten kiralık. Balyalar de güzel. Bunları ki e, bir dahaki videoda e, toplayacağız. Bir tane tır kiralayacağız. Tırın dorsesiyle toplayacağız bakalım. Öyle arkadaşlar. İyi bir tane video attım, sildim. E, kusura bakmayın. E, o videoyu e, şey yapamadık. Güzel çekemedik. Artık bunu güzel çekeriz. Şöyle son bir şurayı toplayalım.
Şöyle içeride. Haritanın ismini yazacağım açıklama kısmına. Ee, oradan bakabilirsiniz. Şu şekilde veriyorum. Traktörümüz arkamızdan geliyor. Toplamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda samanlarımızı toplayacağız. Ee, biraz silaç, ot satın alacağız. Yapacak bir şey yok. Kendimiz yetiştirene kadar. Yanda bir tarla var. Orayı mısır tarlası bulabilirse satın alacağız. Silaçlarını yapacağım. Bakalım çiftliği de şöyle göstereyim arkadaşlar. Tam kapatmadan. Ya burayı da biçtik. Ee, şurayı biçtik. Şurayı. Şurayı biçtik. Bayağı bir çiftliğimiz bu arkadaşlar. Şurası ee, çiftliğin deposu. Şuraya malzemelerimiz var. Bir tane malzememiz var alabora. Şurası ineklerin olduğu yer. Gösteremedik ama. Ha şöyle geçelim. Şuraya yaylım yeri. Bu şekilde büyük bir yaylım yeri var. Buradan ineklerimiz yaylaya. Şuraya da silah yapacağız. Şu tekerleri de üstüne atacağız. Allah'a emanet olun arkadaşlar.